Birlikte arkadaşlar ne yapıyoruz? Evet, Hello Kitty avatar yapıyoruz ama sıfır Robux arkadaşlar. Hızlıca hemen. Evet, ilk önce böyle bir yüz seçeceğim. Bu bedava yüzlerden arkadaşlar. Bunun ayrıca nasıl alındığını çekmemi istiyorsanız eğer arkadaşlar yorumlara yazın. Bir, hiçbir oyuna gerek yok bu yüzü almak için. Evet arkadaşlar, bu saç bence gayet güzel. Buradan seçeceğimiz bir şey yok. Hmm, bunu seçiyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu altı nasıl aldım diye sorarsanız arkadaşlar bir e, Market Plus'a gelin, oradan aldım. Üstümüzde bu böyle. Evet, bir tane bedava eşya arkadaşlar bu. Buradan şöyle. Bunu alacağım. Evet arkadaşlar. E, o avatarı e, yani bu üstü altı nereden aldım diye sorarsanız arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi mar ay. Market Plus'ı var arkadaşlar. Buraya giriyoruz ama ben e, aldığım için o yüzden aldığınızda hangi avatar alacağınızı göstereyim. Jultin'e giriyoruz. E, bu avatar, şu avatarı alıyoruz arkadaşlar. Bu avatarın içinde herkes, her şey var. Ben e, aldığım avatarlar böyle. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Avatarımı beğendiniz mi arkadaşlar? Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hedefimiz altmış abone olmak. Size güveniyorum. Beni altmış abone yapar mısınız arkadaşlar bu arada? Size seviyorum. Bay bay.